Bugünkü akşam yemeğimiz anne sobada yapmış. Sobada fırın. Çok süper gözüküyor. Herkese buyurun gelin beraber olsun. Anne ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Çok. Talas. Arkadaşlar kaç gündür tarlalar sürüyorum. Tarlalar sürdüğüm için de video atamıyoruz. Size bir tane video atacağım.
Zaman bulamıyoruz. Çok işimiz var. İyi bir çoban koyunları çağırdığında koyunlar hepsi koşar gelmeli. Eşeğe ceza vereceğiz desek yaylaya kaçıp gidiyor arkadaşlar. Gece yağmur yağdı gene. Bir tur yapıp bir tur. Uy. Kır, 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 kır. Kır, kır, kır. Yavaş yavaş içeri girme, içeri girme. Gelsin, gelse, gelsin. Oo abi. Girme içeri, korkutma kendisi, yavaş yavaş çıksın, gösterme kendini. Ezer kendini, ezer. Kır, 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 kır. Kır. Kır, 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 kır. Kır. Kır, kır, kır. Kır. Kır, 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 kır. Git. Ne? Bırakak seni yaylaya git. Çık. Pıs, pıs, koş.
Şimdi böyle davara göre göre davara alışıyor. Şimdi koyunlar da korkuyor. Bir ay 15 gün sonra artık cesaret eder iyice. Gelir beraber gider. Hayvan topal topallı kara yıldır arkadaşlar. Çünkü sabah uykuda yatakta kalktığında eğer seyir olarak vücut kasarak topallaşıyorsa kara yıldır, romatizma gibi bir şey diyelim yani. Gel gel iç, gel iç, gel iç, gel iç. 8. Bu bunun yavrusu. Aynı tıpatıp da benziyor. Sus savcı. Kuru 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 kuru. Gel. Gel buraya, gel buraya, gel. Kuzu. Gel. Gel.
Gök patlıyor geri. Koçlar da orada. Koçları sürüden ayırdık. Bazen yemliyoruz, bazen salıyorum dışarı, yayılıyorlar. Koyunlar da karşıda, köpekler acıkmış. Köpekler acıkmış. Yeme geldiler. Evet. Sos. Eşek de biraz durmuyor. Kızan olmuş, kaçıyor gidiyor. Yaylaya kaçmıştı gene. Evde tutuyorum. Davara götürmüyoruz. Durmuyor davarın yalnız arkadaşlar. Başını alıp gidiyor. Birkaç gün buralarda idare edek, bakalım ne olacak. Durabilecek mi? Durabilecek mi? Hiç bize yüz vermiyor ki. Bize yüz vermiyor. Korkma, sana bir şey yapmayacağım. Hava gene yağışlı arkadaşlar. Yağış var. Güzel de bir yağış var. Koçlar fire verdi. Şu yazıyı size göstereceğim arkadaşlar. Bunu göstereceğim. İtiraz TGB. Aynısı burada da var. Üç tane yazı da aşağıda var. Dün değil önceki gün ben tarla sürüyorum arkadaşlar. Bu kaç gündür tarla sürmeye çalışıyorum. Zaman bulamıyorum.
AFAD'ın adamları geldi. Ahırları komple bu ahırları yıkacaklarını söylediler. Yani burayı tertemiz yıkıp götürüp atacaklar. Ve dedim yerine ne yapacaksınız belli değil ama dediler devlet şey yapacakmış. İleriki günde yaparsa size onu da 18 yıl boyunca ödeyeceksiniz dedi. Ahırların temellerinde, duvarlarında, camında bir şey yok. Şu ahırın o zaman 1,5 metre kar yağdı üzerine. Bir de deprem sallayınca beşik gibi içini düşürdü. Çatıyı içine indirdi. Ahırın camında, kapısında hiçbir şey yok. Sadece çatısı çöktü. Onun için ben de dedim ne yapmam gerekiyor? Bunları yıktırmayacağım. Yani kendim onarabilirim, tamir edebilirim. Yeniden bu duvarlar yapmak milyonlar gider. Gittim avukata verdim. İtiraz dilekçesi yazdık. Mahkemeye verdik. Yürütmeyi durdurduk arkadaşlar. 2 gün onunla uğraştım. Sırf mahkeme şura bura. 2 gün onunla uğraştık. Yürütmeyi durdurduk. Şu an mahkemeye verdim. Mahkeme ne karar verecek bekleyeceğiz. Ama ahırların bir şeysi yok. Duvarlar, kapılar, her şeyi sağlam. Sadece çatılara çelik kondisyonuyla yapılırsa böyle bir sorun olmaz bir daha. Şu ahır da aynı. Duvarı çatıyla birlikte sonradan ilave duvardır girdi. Kirişi daha güzel bir şekilde güçlendirilirse, çatısı atılsa, kapısı yapılırsa bu yeniden yapma maliyetinin sadece yarısı kadar bir maliyete çıkar. Koçlar şu ota nasıl saldırıyorlar? Buna ineklerin şeyi diyorduk, tırşıkı diyorduk. Yani kuzu kulağı. Eşek orada, köpekler orada duruyor. Sadece küçük köpeklerle dişiler, bir de karabaş oynuyor. Diğerleri oynuyor. Şuraya da bir tane baykuş konmuş arkadaşlar. Baykuş bizim çiftliğin baykuşu, hep buralarda. İşte süreci durdurduk arkadaşlar. Bakacağız. Ne yapacağız ileriki günlerde belli olur o. Size uzun zamandır birkaç gündür, 4-5 gündür video atamıyorum. Atamamın sebebi de tarlaya gidip çalışıyorum. Tarlaları sürüyorum. Traktörüm orada. Tarlaları devirmeye çalışıyorum. Yapabildiğim kadar akşama kadar, karanlığa kadar sürüyorum. Ondan sonra geri geliyorum. Sabah geri kalkıp gidiyorum. <coughs> Böyle dağları göstereyim size arkadaşlar.
Gök gürledi, köpekler korktu arkadaşlar. Bak bak bak, bak gücüne bak. Gücüne bak, gücüne bak, sinirine bak. <laughs> Şımarık tontoş. Otların içinde kayboluyor. Otların içinde küçük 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 küçük. Otların içinde kayboluyor. Küçük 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 küçük. Kızıl bir köpek. Aynı Karo'nun genetik yapısını almış. Pek oynamayı da sevmiyor. Ama bizimle oynamayı sevmiyor. Yılışıklığı sevmiyor. Asil davranıyor. Gözlerin çekikliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Harika bir maskesi var.
Koçlar da 10 tane arkadaşlar. 13 taneydi. Birini sattım. İkisi öldü. Bunlar kaldı. Bunlar da içinde iki tane bırakacağım. Diğerlerini kurbanda satmayı düşünüyorum. Biraz arpa marpa veriyorum. Yem veriyorum. Besi yemi. Nasip kısmet olursa, alan olursa, ilgi alaka olursa satarım. Şey değiller. Bugüne dek dağda yayılıyorlardı. Şimdi gene yayıyorum. Akşamları da besi yemi veriyorum. Arpa veriyorum. Dışarıda böyle bazen bırakıyorum. Zaman buldukça yaymaya çalışıyorum. Bu da bizim semerimiz. Bazı arkadaşlar yorumda ağır diyorlar. Arkadaşlar gerçekten ağır. Binmesi de hoş değil. Eskide yük için, odun için bunları kullanırlardı. Ben bunu bundan 8 yıl önce iki tane yaptırmıştım. Şu an Elbistan bölgesinde bulmak semeri zordur. Başka yerlerde varlar. O da nasıl getirirsin, nasıl edersin bilmiyorum. Elime geçse palan vardı, eski palan. Yani bu odunların olmadığı palan var. Sadece alttakine benzeyen. Biz odun modun taşımıyoruz. Biz suyumuzu muyumuzu eşeğin üstüne koyuyoruz. Hem de gelip gitmekte daha kolay, güzel olur. Ama bulmuyoruz. Bulabilirsem bir tane alacağım. Yani durum biraz rahatladığım zaman işlerde biraz nefes alırsam şey yapacağım. Koçları da isteyen olursa arkadaşlar, talip olan olursa, kurbanlık yapmak isteyen olursa organikler, güzeller, temizler. Kırpmaya çalışacağım. Dur, iki arkadaş kırpmıyor, makinacı kırpıyormuş. Eğer şey yaparsam bunları kırpayım içeride güzelce. Güzelce temizce besleyeyim. Kurbanda isteyen olursa vereceğim arkadaşlar. Koçlar iyi. Çok böyle yağlı değiller. Dağda gezdikleri için aşırı bir yağ oranı yok ama şey de değiller, böyle zayıf değiller. Tamamıyla bunları insanlar kestiği zaman siyah et gelir. Kurban da biraz erken geldiği için kokmuyorlar. Yani kokma zamanı olmuyor. Ama içinde 2-3 tane güzel koç var. Damızlık lazım olursa da içinde güzel damızlıklar var. Boyu posu güzel olanlar. Tabii ki Sivas'ta, Mivas'ta özel yetiştirilen koçlar gibi değil arkadaşlar. Ama şey de değiller. Çok da fena sayılmazlar.
Çak. Dana gibiler, yürümezler arkadaşlar. Yürümeye pek meyilli değiller. Ahıra gitsinler, yemleri önüne koydum. Yemlerini yesinler güzelce. Ot da verdim, yayıldılar. Ot çok arkadaşlar. Maşallah derya deniz. Biraz suyunu içerler şimdi. Suları orada yeni doldurdum. Şu topal koyunu yarın tutalım, bırakmayalım arkadaşlar. Koyunlar, kuzular gittikçe büyüyorlar. Kuzuluktan çıkıyorlar, topluluğa doğru yol alıyorlar. Annesi kadar olmuş, halen annesinin altına giriyor, emiyor.
Annesi kadar olmuş, halen altına giriyor, emiyor. Şuna bak. Annesinden daha annesi kadar oluyor. Emiyor halen. Koyunların kırpımını da yaparsak arkadaşlar, tarlalar biterse, koyunları kırparsam, ahırı temizlersem işim rahatlar. Biter. Bu gece gene yağış var arkadaşlar. Yağış oluyor. İnsan dağda kalsa koyun da perişan olur, insan da. Bu sene halen mesela 6. ayın 10'una geldik. Halen bahardaymış gibi hava davranıyor. Hem soğuk, hem serin, hem yağmurlu. Koyunlar etlendi arkadaşlar. Güzel oldular. Sizler de baharda gördüğünüz koyunlarla şimdiki koyunları değerlendirebilirsiniz. Kuzuları. Kuzular büyüdüler. Hepsi anneleri gibi oldu böyle. Anneleriyle birlikte hareket ediyorlar. Çoğu kuzu, mesela şu beyaz kuzu annesini geçiyor boyda. Daha daha ileriki günlerde daha da iyi olurlar. İnşallah Allah nasip ederse. <clears throat> Çek! Çek! Kadir çağır. Çay, çay. Tüyünü dökenleri de ilaçladık, ineledik. Tüyleri güzelleşiyor. Çay çay. Yamyamlar siz gelin buraya. Normalde artık kurtla köpek üst üste tanınmaz derler. Yani kurtla köpeği çıkaramaz ama benim telefon daha aydınlık gösteriyor. Daha aydınlık gösteriyor.